Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclis. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriate.
Bir adam bir köye gidiyor, ona köpek saldırıyor, o da sağa sola koşuyor, kaldırım taşlarına eli geliyor. Bakıyor birbirine kilitli diyor, ya bu nasıl bir köydür ki diyor. Köpekleri salmışlar, taşları bağlamışlar. E tabi hakkın önünü kapatmışlar. Bütün fuhuşun, küfrün, sapıklığın önünü bunlar açmış. İstiyorsanız devletler, istiyorsanız yöneticiler, istiyorsanız Allah'ın dinine garezleri, kinleri olan bu bizim bürokrasimiz olsun. Fark etmez. Bunlar her türlü sapıklığı, fuhuşun, zinanın önünü açmış. Ama edebin, örfün, iffetin, izzetin, namusun önünü kapatmış. Öyle olunca da iş çığırından çıkmış. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam zinakar evli. E tabi bu Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabit midir? Mesela Maide kırk dört, kırk beş, kırk yedinci ayetin nüzul sebebi zina meselesidir. Ki Allahu Teala ey Muhammed Yahudi ve Hristiyanlara de ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetsinler. Allah'ın indirdiği neydi? Zina eden evli erkeğin, ev, evli erkeğin ve kadının taşlanarak öldürülmesiydi. Tevrat'ta olan bir ilkedir. Hala da Tevrat'ta duruyor. Hala İncil'de bu hüküm duruyor. Bunun üzerine diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iki kişi getiriyorlar. İkisi zina etmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah için söyleyin yani Allahu Teala sizi kitabınızda size ne emrediyor? Bunlar diyorlar ki sümme aşavak Allah'ın indirdiğini gizliyorlar. Hükmünü gizliyorlar. Diyorlar ki biz Tevrat'ta şöyle biliriz. Atalarımız yalan konuşuyorlar. İşte evli olup bekar olup fark etmez. Zina edene işte çamurlarız. Yüzlerini çamurlarız, rezil ederiz. Arkalarına, kuyruklarına tengeneke bağlar. Şehirde gezdiririz. Herkes güler ona, çamur, domates atar, çamur atar. Rezil ederiz diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki Allah'tan korkun. Hüküm neyse onu verir. Tabi bunlar gizliyor. Bunun üzerine bir tane genç, bir sahabe sonradan Müslüman olan biri, ya Muhammed diyor, bunlar yalan konuşuyor. Tevrat'taki hükmü açıyor. Allahu Teala böyle diyor. İşte bunun üzerine Maide kırk dört, kırk beş, kırk yedinci ayet-i kerime iniyor. Allahu Teala diyor ki ey Muhammed onlara, Yahudi ve Hristiyanlara söyle ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetsinler. Yoksa kafirlerin ta kendileri olurlar diyor. Yani bundan dolayı Allahu Teala mutlak hükmünü ortaya koyuyor. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Zinakar evli, bir de dininden ayrılan, irtidat eden, mürtet olan. Yani buradaki cemaat kastolunan, yani cemaati terk etmekten kastolunan günümüz şartlarında bir cemaati terk edenin küfrü değildir. O gün İslam toplumunu terk edenin irtidadı meselesiydi. Yani adam bir Medine İslam devleti vardı. Raşid bir hilafet dedi, adam irtidat ediyordu, cemaati terk ediyordu. Yani Hristiyan topraklara kaçıyordu. O, o, o şekilde tarif ediyor. Bunu böyle ayırım, anlamak lazım. Aynı keza Nebi aleyhissalatü vesselam kim cemaatten bir karış ayrılırsa İslam ipini boynundan çıkarır. Yani cemaatten bir karış ayrılmak, Kur'an ve sünnetten bir karış ayrılmak kişinin iman ipini boynundan çıkarmasıyla birebirdir. Bu söylediğim hadislerin hepsi sahihtir. Hepsi sahihtir. İstisnasız bunlara muhalefet edecek biri yok. Gidin bu hadislerin şerhlerini Fethül Bari'de veya diğer bütün sahabe tabi'in ve etba'u tabi'in ulemasının şerhine bakın. Hepsi şunu söyler. Der ki cemaat olmak farzdır. Cemaat yoksa cemaat inşa etmek farzdır. Müslümanlar Kur'an ve sünnet ölçüsünde ve çerçevesi içerisinde bir cemaat olacak. İslam'ı yaşayacak, İslam'ı yaşamaya çalışacak, birbirlerine nasihat edecek, dinin onlara yüklediği sorumluluklarını yerine getirecek, Allahu Teala'nın helal ve haramlarına riayet edecek, Allah'ın dinini ayakta tutacaklar.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û.